Gençler merhabalar. Atom yapısı ve periyodik tablo ile ilgili karma test soruları birlikte çözeceğiz. Burada karma testin numaralarından tek numaralar atom yapısını, çift numaralar periyodik tabloyu oluşturacak. Ee, ona göre konu başlıklarınız aklınızda bulunmuş olsun. Ee, şimdi birinci karma testimizle başlayalım. Atom yapısıyla ilgili bakın karışık sorular karşıma gelecek. Hemen birinci sorumla başlıyorum. Diyor ki gençler birinci soru bana. Brom seksen ve artı yedi iyonunun elektron sayısı yirmi sekizmiş. Bir kere bana elektron sayısını vermiş ve burada neyi gördüm arkadaşlar? Brom artı yedi yüklü, unutmuyorum. Buna göre diyor hangileri doğrudur şeklinde bir e, öncüllü soru vermiş. Şimdi arkadaşlar brom, şuraya kenara yazı vereyim. Artı yedi yüklüyse elektron sayısı bunun yirmi sekiz ise ben buradan proton sayısını bulabiliyordum. Proton sayısından yedi tane elektron dışarıya fırlatmışım ve elektron sayısını yirmi sekiz bulmuşum. O zaman buradaki soru işaretim yani proton sayısı ne olur arkadaşlar? yirmi sekize yediyi eklersek otuz beş olmuş olur. Demek ki ben bromun ne yapmış oldum arkadaşlar? E, proton sayısını, atom numarasını ya da çekirdek yükünü otuz beş olarak bulmuş oldum. Geldim çekirdek yükü artı otuz beştir demiş. Buradaki artılık kafamı karıştırabilir ama önemli değil. Onun pozitif olduğunu söylüyor. Ve çekirdek yükü, atom numarası, proton sayısı tabii ki pozitif olacak. Birinci öncülüm doğru. Nötron sayısı kırk beştir. Nötron sayısını nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya çıkarıyordum. Kütle numarasından proton sayısını hadi çıkaralım bakalım. seksenden otuz beş çıkarsa kırk beşe ulaşırım. Bu öncülüm de doğru olmuş olur. Geldim üçüncü öncüle. yedi elektron vererek nötr hale geçer demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki artı yedi yük demek zaten elektronu vermiş demek. yedi elektron alırsa ne yapacak? Nötr hale geçer. Şuraya hemen yazalım. Bu artı yedi idi. Dışarıdan yedi tane alırsa eksi yedi olarak yazıyordum. Şimdi artı yedi ve eksi yedi birbirini götürdü. Ve brom sıfır yani nötr hale geldi. O zaman şuradaki şu ifade yanlış olmuş oldu. Doğru yanıtım Ceyhan. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci soru bana der ki X artı üç iyonunun katman elektron dizilimi iki sekiz şeklindeymiş. Hemen şu aşağıya taşıyalım. ikiye sekiz şeklinde. Buna göre X atomunun değerlik elektron sayısı kaçtır demiş. Bakın nötr halindekini sormuş. Yani üç tane elektron vermiş hali gençler iki sekizmiş. üç tane elektron vermemiş halini ben arayacağım. Ya da buradaki sayılar benim için elektron sayısıydı nötr haldeki. Hemen toplayalım. iki sekiz daha kaç eder? on eder. Yani bunun on tane elektronu olması gerekiyor. O zaman X'in proton sayısı kaçtır? on üç olmalı ki üç tane elektron verince on elektrona dönüşmüş olsun. Şimdi ne yapacağım? X'in ben proton sayısını on üç bulduysam iki, sekiz ve üç kuralına göre değerlik elektron sayısı son yörüngedeki elektron sayısıydı. Demek ki bunun değerlik elektron sayısı üçmüş.
Geldim üçüncü soruya. Yukarıdaki grafikte X, Y, Z ve T atomlarının proton sayıları ile nötron sayıları verilmiş. Hemen gençler kontrol edelim. Ee, X, Y, Z ve T'yi şu şekilde bize vermiş. Şimdi baktığım zaman neyi soruyor? X, Y, Z ve T atomlarının türlerini sormuş bakın. Türler yani izotop, izoton, izobar. Bir kere izotop neydi? P ile bitti. Proton sayısı aynı olacak. İzoton arkadaşlar ne ile bitti? Nötron sayısı aynı olacak. Demek ki sayısı aynı yazalım. İzobarda da kütle numarası aynı olan atomlar birbirinin izobarıdır şeklinde tanımlamıştık. Hemen bakalım bu tarz sorularda X'i, Y'yi, Z'yi ve T'yi şu şekilde yazayım. Gençler A, B, C'lere direkt sayı verin, kafanız rahat etsin. Bakın A'ya beş diyorsam bu da beş olur. B'ye on diyorsam bu da on olur. Bu da on beş oluversin. C'ler de on beş. Şimdi X'in proton sayısı on beşmiş. Alt tarafa yazdım. Nötron sayısı beşmiş. Nötron sayısı yukarıdan aşağıya çıkarıyordum. O zaman kütle numarası kaç oldu X'in? yirmi oldu. Y'nin proton sayısıyla nötron sayısı ona onmuş. Demek ki yirmiden ben onu çıkarırsam onu elde ederim. Z'nin proton sayısı on iken e, nötron sayısı on beşmiş. O zaman Z'nin kütle numarası yirmi beş olmalı. T'nin nötron, pardon proton sayısı beşmiş, nötron sayısı on beşmiş. O zaman bu da yirmi olur. Şimdi geliyorum. Hangileri e, ne demiş? Hangisi doğru olarak verilmiştir demiş. İzotop için bakıyorum arkadaşlar. X ve Y izotopu olabilir mi? Hayır, olamaz. Proton sayısı aynıydı, elendi. Y ile Z olabilir mi? Proton sayıları aynı ve geri kalan nötron ve kütleler farklı olacaktı. Dolayısıyla yirmiye yirmi beş, ona on beş, Y ile Z olabilir. Başka Y ve Z var mı? Var. Hemen bunu da işaretledim. Z ile T arkadaşlar proton sayıları farklı olduğu için olamaz. X ile Z proton sayıları on beşe on, bu da olamaz. Geldim izotona, nötron sayısı aynı olanları arayacağım. Bu arada burada da iki tane şıkka indirgemiş oldum. B ve E üzerinden gidelim. X ile T'ye bakıyorum. İzotonda nötron sayıları aynı olması lazımdı. beşe on beş olduğu için bu olmadı. Doğru yanıta hemen gelip ulaştım. Hemen kontrol edelim. Z ile T'ye bakıyorum. Z ile T'de bakın görmüş olduğunuz gibi on beşe on beş nötron sayıları aynı. Bu ifadeyi doğruladı. İzobarda da kütle numaraları aynı olacaktı. X ile T'nin gençler kütle numarasına bakıyorum. yirmiye yirmi olmuş oldu. Dolayısıyla bu da e, tür olarak doğru bir ifadeyi verdi bize. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda nötron, elektron ve kütle numarasına ait Bir tablomuz var ve bu tablo der ki bana X, Y, Z taneciklerinden hangilerinde elektron bölü proton oranı birden küçüktür diye sormuş. Aslında bir matematik yapacağız ancak mantığım nedir? Buradan proton sayısına ulaşmak. Hemen ulaşalım. X için gençler bakın X'in nötron sayısı on dörtmüş. Çıkarma işlemi yaptım on dört. X'in nötr halde elektron sayısı gençler neymiş? onmuş. Kütle numarası neymiş? yirmi yediymiş. Buraya yirmi yedi dedim arkadaşlar. yirmi yediden neyi çıkarırsam on dörtü bulurum? on üçü. Demek ki X'in proton sayısı, hemen şöyle yazalım. Proton sayısı arkadaşlar on üç. Elektron sayısı tabloda on. Proton bölü, pardon tam tersi, elektron bölü proton oranı birden küçüktür diye soruyor. Yani on bölü on üç birden küçük müdür arkadaşlar? Evet, birden küçüktür. Demek ki X benim için doğru bir ifade. Y'ye geldim. Y'yi de aynı şekilde yapacağım. Nötron sayısı onmuş. Kütle numarası on sekizmiş. Protona kaç kalır arkadaşlar? sekiz kalır. O zaman proton sayısı sekiz, elektron sayısı on sa Y'nin elektron bölü proton oranı on bölü sekiz olur ve birden büyük gelir arkadaşlar bu sayı. Y'yi almıyorum. En son Z kaldı. Z'yi de şuraya yazı verelim. Z'nin nötron sayısı yirmiymiş. Çıkarma işlemimi yaptım. Kütle numarası otuz yediymiş. otuz yediden neyi çıkarırsam yirmi eder? on yedidir arkadaşlar. Demek ki proton sayısı on yedi, elektron sayısı da on. O zaman elektron bölü proton sayısı on bölü on yedi olduğu için birden küçüktür. Aynı X gibi doğru ifadeyi verir. Demek ki X ile Y geldim, pardon X ile Z geldim burada Denizli'yi işaretledim. Elektron bölü protonları küçük olmuş oldu. X artı üç iyonunun X artı iki iyonuna dönüşümüyle ilgili. Bakın X artı üçten bu X artı ikiye dönüşüm yapmış. Yani artı üçten artı ikiye gelebilmek için matematiksel olarak eksi bir ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Kimyasal olarak eksi bir demek neydi gençler? Bir tane elektron almak demekti. Demek ki bu X dışarıdan bir tane elektron alıyormuş. Bunu unutmayacağım. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Elektron sayısı artar demiş arkadaşlar. Hemen deneyebiliriz elektron sayısı için. Bu ikisi de aynı mıdır? Aynıdır. Dolayısıyla şuralara proton sayılarını hemen ona on verirseniz arkadaşlar. Bakın burada üç tane verdi yedi. Burada iki tane verdi sekiz. Elektron sayısı tabii ki arttı. Mantık olarak bakınca zaten bir elektron almıyor muydu dönüşmesi için? Evet, elektron aldığı için elektron sayısı artar. Elektron sayısı değiştiği için bakın kimyasal özelliği gördüm. Hemen kimyasal özellik de değişir dedim. Çekirdek çekim kuvveti azalır demiş. Gençler çekirdek çekim kuvveti azalır mı? Bu atom aynı atom mu? Proton sayısı değişiyor mu? Değişmiyor. Dolayısıyla dışarıdan ne yapıyor?
Elektron aldığı için çekirdek çekim kuvveti artış gösterecek. Yanlış olan şıkkım bol olmuş olacak. Geldim sonuncu soruma, altıncı sorum. Yukarıda katman elektron dağılımı verilen, şöyle biraz daha çıkaralım. X yirmi üç atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir kere X'in şuradaki yirmi üç kütle numarası, unutmayalım. Elektron katman dağılımını vermiş. Hemen bakalım nasıl yapıyorduk. Birinci katmanı şunlar, dairelerim gençler neydi? Yörüngeydi ya da katmanlardı. Bakın birinci katmanında iki tane var. Çizdim. İkinci katmana geldim. bir, şunu işaret koyayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi buldum. Üçüncü katmanda da sadece bir taneyi buldum. Demek ki yukarıda katman elektronu verilen X atomunun iki, sekiz daha on, on bir proton sayısına sahip olmuş oluyor ya da atom numarasına. Proton sayısı birdir, doğru. Değerlik elektron sayısı son yörüngedeki elektron sayısıydı. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Y yirmi dört on iki atomu ile izotondur. N ile bittiği için nötron sayılarına bakacağım. yirmi dörtten on ikiyi bir çıkardım, on iki geldi. yirmi üçten on biri bir çıkardım, on iki geldi. Nötron sayıları aynı olduğu için Y ile buradaki X birbirinin izotonudur diyorum. Ve doğru ifadem Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim karma test ikinci aşamamıza, yani periyodik cetveli ilgilendiren sorularımız arkadaşlar. Her videoda iki tane karma testimiz olacak. Devam edelim. Atomun temel hal elektron dizilişi iki, sekiz, yediymiş. Bir topladım. Bu X elementi on, on yediye ait olmuş oldu. Hangileri doğrudur demiş. Halojendir. Gençler buna ne yapıyorduk? Birinci katman iki ve üçüncü katman. Demek ki bu üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı grup numarasını veriyordu. yedi A grubu olmuş oldu. yedi A grubundakiler nedir? Halojendir, unutmayalım. Üçüncü periyot mu? Evet. Ametal mi? Evet. yedi A grubu nedir? Ametaldir. Doğru yanıtım hepsi olacak. İkinci soruya geldim. Şuradaki atomların birinci iyonlaşma enerjileri hangisinde doğru karşılaştırılmıştır diyor. Hemen bakalım. Şimdi X üç, Y dört, Z beş, T sekizi vermiş gençler. Şimdi buradan yola çıkarak ne yapacağız? Ee, hemen e, ne yapalım? Bunların periyodik tablodaki yerlerini bulalım. Şimdi X üç ise gençler bakın şuraya yazıyorum. iki, bir. Y dört ise iki, iki. Z beş ise ikiye üç. T sekiz ise ikiye altı olmuş oluyor. Şimdi dolayısıyla bunların hepsi ikinci periyotta. Unutmayalım. Hepsi arkadaşlar aynı periyotta. Ve şu benim için ikinci periyodum oluversin.
Bakıyorum X bir A grubu, Y iki ile bittiği için iki A, Z üç ile bitti arkadaşlar üç A, T altı ile bittiği için altı A. dört tane de farklı grubum var. Bunu geldim dört eşit parçaya böldüm. Sırasıyla biliyoruz ki soldan sağa grup numarası artıyor. bir A, iki A, üç A ve altı A olsun dedim. X burada, Y burada, Z burada, T de burada. Şimdi gençler ne yapıyorduk? Kuralım. Soldan sağa doğru gittiğim zaman aynı periyotta iyonlaşma enerjisi dikkat genellikle artar diyordum. Neden genellikle artar? Çünkü gençler üç aşağı iniyor, beş yukarıya çıkması gerekiyordu. üç aşağı beş yukarı kuralı, çünkü iki A ve beş A grupları küresel simetriden dolayı kararlıydı. O zaman sıralamamı nasıl yapıyordum ben gruplarda? bir A ile başlatıyordum. Küçüktür. üç aşağıya indi. iki A, dört A oldu. altı aşağıya indi. Şöyle altı A, çünkü beş A yukarı çıktı arkadaşlar. yedi A, şu alt tarafa yazayım siz anlayın. yedi A ve sekiz A şeklinde sıraladım. bir A'ya denk gelene bakacağım şimdi. bir A grubunda X'imiz vardı, unutmayalım. bir A şurada X. iki A nerede? Y şu. Bu da Z olmuş oldu. altı A grubu da T. En büyük olan hangisi? T oldu. Daha sonra Y oldu. Daha sonra Z oldu. Ve en sonda da X kaldı. Doğru yanıtı Bolu'ya ulaştırdı benim. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki elementlerden hangisinin elektronegatifliği en fazladır? Gençler, elektronegatif bir periyodik tabloda hiç bakmadan hemen ne diyorduk? Bakın şu sağ tarafta var, oradan ipucu çekelim. Şuradaki florum elektronegatifliği en yüksek olandı. Zaten Bolu'yu bana vermiş ve bu elektronegatiflik elektronları kendine çekme gücüydü ve yaklaşık değeri dört sıfır sıfır şeklinde verilirdi. En küçük olan da yine şurada gösterelim, fransiyumdu. Dolayısıyla aradaki mesafe ne kadar fazlaysa iyonik karakter de o kadar fazlaydı. Elektronegatiflikle ilgili bunu bilmemiz yeterli olacaktır. Dördüncü soruma geldim. Periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunan, yatay sıra dediğine göre gençler periyotlar. Aşağıda verilen gruplara ait elementlerden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en düşüktür? Hemen bakalım. Soy gazlarım kaç A grubundaydı benim? sekiz A grubumda. Hemen yanına yazacağım. Soy gaz dediğim zaman sekiz A. Toprak metallerim üç A, halojenler yedi A, alkali metal bir A, toprak alkali metal iki A. E, en küçük olan hangisiydi gençler? bir A grubu. Dolayısıyla burada Denizli'yi işaretledim.
Geliyorum beşinci soruma. beşinci soruda periyodik cetvelde aynı periyotta bulunan X, Y, Z baş grup elementleri var. Baş grup elementi demek A grubuydu, unutmayalım. Şimdi bunlardan bana der ki X ve Y metalmiş, Z ametalmiş. Y'nin atom yarıçapı, pardon atom çapı X'ten küçükmüş. Bu bilgiler veriliyor. Bu elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki nasıl doğrudur diye sormuş. Şimdi bir kere bunlar aynı periyottaysa ve üç tane elementim varsa periyodumu çizdim. üç eşit parçaya böldüm. X, Y, Z olacak. Gençler X ile Y metal, Z ametal olacakmış, unutmuyorum. Şuradaki Y'nin atom çapı X'ten küçüktür bilgisi beni bir tık daha ne yapacak? Ee, doğru yere, doğru şıkka yönlendirmiş olacak. Şimdi aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapım benim ya da atom çapım haliyle ne oluyordu? Gençler azalma gösteriyordu. Y'nin atom çapı X'ten küçük olduğuna göre demek ki Y sağ tarafta yer alacak. Anlaştık mı? Buradaki kural önemli. Yani kıyaslamaya baktığım zaman Y'nin çapı X'ten küçükse bakın gençler X daha sol tarafta olacak. Y onun sağında olmak zorunda. Şimdi bu ikisini şu tarafa taşıyamam. Çünkü diğer ipucum Z'nin ametal oldu. Ametaller e, şu alttan kopya çekelim bakın. Daha çok şuralarda bulunuyordu, hatırladık mı? Şöyle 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 tarayıvereyim. Buralar ametal olduğu için Z her koşulda X ve Y'nin en sağında yer alması gerekiyor. İşte sıralamamı yaptım. Şimdi bana diyor ki bu sıralamadan yola çıkarak atom numaralarını kıyasla. Atom numarasına göre elementlerim soldan sağa doğru artış gösteriyordu. Aynı zamanda yukarıdan aşağıya doğru da artış gösteriyordu. En sağda bulunan Z olduğuna Z büyüktür, Y büyüktür, X şeklinde ne yapmış oldum? Atom numarasını sıraladım. Ya da bunun tam tersini alın. X küçüktür, Y küçüktür, Z şeklinde Adana şıkkına ulaşın arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. Periyodik tablomuz var. Ve bu periyodik tabloda bazı elementleri vermiş. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş bana. Elektronegatifliği en büyük olan, e, en büyük olan element K'dır. Elektronegatifliği biraz önce demiştik. Şurada flordu. Flor yedi, yedi A grubu ikinci periyotta bulunuyordu. Yeri burasıydı. Bilmemiz gerekiyor. Önemli olan bir elementim arkadaşlar. Bu öncülüm doğrudur. Metalik özelliği en fazla olan element X'tir demiş. Metaller nerede yer alıyor? Sol taraftaydı. Yani şu kısımlar metalde. En solda zaten X yer aldığına göre dolayısıyla en fazla metal olan X olacak. bir A grubunda hatta aktif olan metallerde. C'ye baktım. Üçüncü yatay sıra yani üçüncü periyot. bir, iki, üç geldim.
Elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerinin sıralamasını sormuş bana. Gençler burada Y iki A'da, Z üç A'da, ee, bir de ne var? L. L de yedi A'da. Bir kere L en büyük olacak, doğru, yedi A'da. Daha sonra Z mi olur? Hayır. Ne yapıyordu gençler? üç aşağı iniyordu. Yani bir A küçüktür, üç A küçüktür, iki A oluyordu. Dolayısıyla Y Z'den daha büyük olacak. Şunlar yer değiştirmek zorunda. Hemen yanlış cevabı buldum. Denizli'ye de bakalım. X, Y, Z elementleri katı ve sıvı halde elektriği iyi iletir demiş. X'e baktım, Y'ye baktım, bir de Z'ye baktım. Bunların hepsi metal midir? Evet, metaller elektrik akımını iletir dedim. L'nin ametal özelliği K'dan azdır demiş. L K'nın hemen altında, aşağıya doğru ametal özellik ne oluyor? Azalıyor. Çünkü üçgenim şurada daralıyordu. Dolayısıyla L'nin ametal özelliği tabii ki de K'dan daha az olacak. Bu arada L'de ne olmuş oldu? Klordur, unutmayalım. Ve geldik ki arkadaşlar son sorumuza. Hemen son sorumuzu da cevaplandıralım ve işlemi bitirelim. Yukarıda verilen periyodik cetveldeki elementlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen bakıyorum. K'nın oksidinin bazlık kuvveti sodyumun yani N A'nın oksidinin bazlık kuvvetinden fazladır demiş. Şimdi K'yı buldum. Burada da sodyumu buldum. Gençler yukarıdan aşağıya doğru indiği zaman aktifliği artıyor muydu? Evet. Bunlar zaten bir A grubunda olduğu için alkali metal yani bazik özellik gösterecek. Dolayısıyla oksitli bileşikleri bir kere bazlıktır. Buradaki bazlık kuvvetinden kastettiği de budur. Aşağıya doğru kuvvetim artıyorsa metal kuvveti haliyle bazlık kuvvetim de artacak. Yani K iki O N A iki O'dan daha kuvvetlidir şeklinde yorum yapmış olacağım. İkincisi, sodyum ile kükürt arasında oluşan bileşiğin formülü. Hemen bakalım. Sodyum nerede arkadaşlar? Burada. bir A grupları ne yapıyordu? Artı bir ile yükleniyordu. Burada da altı A grubu bakın sayarsanız kükürdüm altı A grubunda eksi ikiyi alıyordu. Şimdi bu tabii ki burada verilmiş ama çaprazlama işlemi kimyasal türlerde gösterilir. Gençler bu ikisi arasında bileşik oluştururken çaprazlama yöntemiyle aslında şu iki bunun altında, bu bir de bunun altındadır ve artı ve eksiler gözükmez. Dolayısıyla şu şekilde yazılır. N A iki S şeklinde bir bileşiği oluşturmuş olur. Hemen baktım, bu bileşiğimi de doğru buldum.
Üçüncü öncüle geldim. Flor ve klor bileşiklerinde artı yedi, eksi bir ve arasındaki değerlikleri alabiliyor muydu? Klor için evet bunlar geçerliydi. Fakat flor sadece eksi bir alıyordu, unutmuyoruz. Dolayısıyla bu işlemim yanlış oldu. Doğru olanlarım bir ve iki olmuş oldu arkadaşlar. Böylelikle karma testlerin ilk aşamasını bitirdik. Daha sonrakisinde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.